Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Uzun bir süredir video çekmiyordum okulların açılması nedeniyle. Ve şimdi karşınızda PUBG Mobile Lite'la karşınızdayım arkadaşlar. 4 vs 4 oynayacağız. Oyun başlamak üzere, kasıyor. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Neyse, lafı uzatmadan oyun açılırsa ben de başladım. Bu sesten özür dilerim arkadaşlar. Şu hoparlörü bir kapatmak lazım. Kapatacağım zaten.
Ne diyorsun abicim?
Arkadaşlar, kapattım hoparlörü. Evet, Kar 98K ile şeyimi aldım. Maç başlayacak. Ben de başlayacağım.
Team match, let's go.
Evet arkadaşlar, 4 kişiyiz. Niye ben 4 numaradayım anlamadım. Bulamadım. Neyse. Bakalım 4x var mı? Varmış. Yere atalım. Abi.
First point for red team.
Kim? Ne aldın o roket atarı? Birisi roket atar kullanıyor abi. Onu bulamadım. Selam. Abi oyun çok kötü kasıyor.
Reloading.
Kar 98 elime alacağım kardeşim. Şuradan bakıyorum arkadaşlar. Aha tamam, bu çok iyi. Bizim takımda. Abi sen ne ara oradan çıktın? Bir çekil. Neyse, ben de koşmaya başlayayım. Hop. Yani bomba ne alaka bomba? Bombik ne? Bomba ne alaka arkadaşlar? Ay Allah'ım ya. Selam.
Nice shot.
Kafadan vururum kardeş. Ya sen benden ne istiyorsun abi? Sen benden ne istiyorsun? Gel ya. Seni de mi indireyim? Geliyorum ben. Abi. Bu beni Scarlet'le öldüren kişi. Selam. Bu kadar.
Abi çok güzel ya. Çok tatlı. Şimdi şuradan çıkacak diye korkuyorum ben de.
Killing spree for the red team!
Vurdum. Yedi bir tane abi.
The red team's streak has just been terminated.
Abi arkadan mı sıkıyorlar? Şuradan bir arkaya bir bakalım. Sen bana kafa sıkacaksın öyle mi? Al sana. Abi. Şükür sen de şunu öldürdün ya. Umarım bunu öldürmüşsündür. Kızdan sıkılmaya başladım. Yakalayalım. Abi yakalayacağım da. Yok artık.
The red team is in the lead.
Kaçma. Yakaladım. Aa, sıkıyorlar. Eyvallah. Ne ara geldin diyecektim. Lan kar 98 vücut. Herhalde vücuttan 100, kafadan 100, bacaktan da 90 falan sıkıyor.
Killing spree for the red team!
Üf ya. AVM daha güzel. Dong. Abi sen benim bacak. Anlamıyorum abi. Kar 98 de bir garip ya. Şu bombayı bir atalım mı? Flash bombası. Aa, selam. Ben atmadan adam beni indirdi. Neyse flash bombasını ben pek sevmiyorum. Salla gitsin şöyle. Lazım abi. Bir ses çıkıyordu. Yok artık. Bir kişiyi uğraşıp bomba patladı.
The red team streak has been terminated.
Nice shot.
Burada bomba var gördüm.
Kill.
Sen de beni yiyemezsin abi.
Cover me.
Bu kadar söyledim, buraya yine bomba patladı. Abi şu bombalardan bir tane. Selam da yok ya, selam.
Expired.
Selam abi.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Abi ya, buradan beni görüyorlar mı? Boşuna sıkıyorsunuz. Sen ne ara geldin? Bam.
Dead!
Arkadaşlar benim vaktim azalıyor. Bugünlük bu kadar.
Be careful! You're losing the game.
Tanıtım videosu yeter.
The red team is about to win!
Yakında ben bunu YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar. Hepinize göre görüşürüz.